Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halqi ve seyyidil murselin. Allahümme inna nes'eluke bi nuri veçhillahil azim. Ellezî mela erkâne arşillahil azim ve kâmet bihi avalimillahi teâlel azim. En tusalli ala seyyidina Muhammedin zil kadril azim ve ala ali ve ashabi nebiyyillahi teâlel azim bi kadri azameti zatillahil azim fi külli lemhatin ve nefesin adede ma fi ilmillahil azim. Salaten daimeten bi devamillahi teâlel azim tazimen li hakkike ya Mevlana ve seyyidena Muhammedun ya zel hulukil azim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ala cemil enbiyai vel evliyai vel asfiyai vel etkiyai vel murselin <clears throat> ve alihim ve sahbihim ve ali küllin ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. Çok aziz kardeşlerim, kısaca <clears throat> Tarikat-ı Aliye-i Nakşibendiye'nin erkanını konuştuk. Ve dedik ki bir kere daha bu erkanın özünü gözden geçireceğiz. Başa döneceğiz dedik. Hazreti Pir şöyle diyor. Bu kelimatın yedi kelimeden bahsettik. Birincisi olarak yukarıda yazılan huş derdem meratibine riayet pek hem pek önemlidir. Çünkü huzurun mebnası, huzurdan kasıt, miracın en son noktası olan huzur alemidir. Masiva bitmiştir, varlık bitmiştir, zaman mekan bitmiştir. Huzur Rabbul Aleminde Cenab-ı Hak'ta fani ve baki olma demi başlamıştır. Kullar için ancak böyle bir hal halen mümkündür. Sevgili Peygamberimiz hem ruhen hem ceseden yapmıştır. Sevgili Peygamberimizin ceseden yaptığını bazı alimler bile kabul edemiyor.
Profesör Muhammed Hamidullah Risalesinde böyle yazmıştı. Ceseden mümkün değil demişti. O yüzden de bazı büyük alimler ona saldırmışlar. Üstad Necip Fazıl o Baidullah'tır demişti. Biz oraya girmeyelim. Ama meselenin önemini anlatmak için böyle bir anekdot. Ben her ikisini de seviyorum. Güzel vasıfları vardı. E, üstadımızın yeri ayrıydı. Bu mertebeye, mertebeye riayet huşu derdem mertebesine. Yani nefes emrinde dikkat eyle ey can. <coughs> Duhulunda, hurucunda kıl izan. Yani bu girip çıkan nefeslere dikkat etmek lazım. Girmesi hayat duruyor, çıkması hayat duruyor. Bu nefeslerin Cenab-ı Hakk'ın hay sıfatıyla bir irtibatı var. Bir iç içeliği var. Gökteki güneşten ışık alan kainat gibi gönül nefes hayat alıyor, vücuda giriyor, hayat alıyor, çıkıyor. Girmesi hayat duruyor, çıkması hayat duruyor. Sırrın ana noktası burası. Nokta bura. Hazreti Ali Kerremallahu veçhe Efendimiz el ilmu noktatun feketterel cahilun buyurdu. Yani ilim bir noktadır, onu cahiller çoğaltmıştır. Bizim tasavvufta ağabeyimiz Ali Tekin merhum da şunu ilave ederdi. Evet, ilim bir noktadır, onu cahiller çoğaltmıştır. Tasavvufta da saliklerin, manevi yolcuların havsalasına, yani idrakine, anlayışına göre genişletilmiştir. Onun için Hazreti Pir bu emre, huş derdem emrine, nefes emrine çok dikkat etmek lazım, pek çok dikkat etmek lazım diyor. Bir salik, bir maneviyat yolcusu bunu yapmadan, buna riayet etmeden diğerlerine geçerse, farz-ı muhal bir adımda geçerim derse, bir adımda ben halvet der, cümle, der encümen ehliyim derse, iki adım derler bu yolun zir balası, biri nefse kadem basmak, biri Allah'a ermektir. Allah'la kul arasında Perde nedir diye sorulsa doğru cevap şudur. Her ferdin kendi nefsidir. Her ferdin kendi nefsidir. Nefse bastı mı, birazcık kıydı mı, hakka vuslata niyet etti mi, niyetinde sebat ve azim gösterdi mi, Rabbisine tazim etti mi, zaten Cenab-ı Hak kuluna müştak. Kulunu arzu ediyor. Bana gel diyor. Ama inadına, Peygamberimizin ifadesiyle ürkek devenin sahibinden kaçtığı gibi inatla kaçanlar visale gidemezler. Cenab-ı Hakk'ın visalini, rızasını maksut edinenler ne dedi? Çok azdır ama çok azizdir. Çok kıymetlidir. Bize yakışan da, hele bir düşünün. İnsan yaratılmışız. İnsan sureti Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam Efendimizin suretidir. Bu sureti muhafaza edersek bu suret cehenneme haram edilmiştir. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a da ümmet olmuşuz. Nice nebiler ya Rabbi bizi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'a ümmet eyle diye niyaz etmişlerdir. Cenab-ı Hak onunla da bırakmamış. yüz dört kitabın özü, hulasası, iki cihan saadetinin, mutluluğunun tek projesi, Kelam-ı Kadimini, ilahi mektubunu Habibullah'ın eline vererek bize yollamıştır. Biz de ona lakaydi olursak, açıp mektubu okumazsak, güzel okumazsak, güzel anlamazsak, hayata güzel tatbik etmezsek, hele hele hayata güzel tatbik etmek isteyenlere aç kurtlar gibi saldıranlardan olursak, bir de kas kas gerilip biz de Müslümanız dersek, öyle bir Müslümanlık yoktur. Öyle uyduruk buyduruk Müslümanlıkla Hazreti Muhammed'e düşman sallallahu aleyhi ve sellem, ehli Kur'an'a düşman, dine düşman, ezana düşman, camiye düşman, Ayasofya açıldı diye hiddetlerinden geberen Allahsız ve dinsizler var.
Kimin malını kime bağışlıyorsun? Hazreti Resul-i Kibriya'nın o ne güzel kumandan dediği Ebu'l-Fetih Hazreti Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri İstanbul'u bileğin hakkıyla fethedip bedelini de ödeyerek vakıf yaptı bu ümmete. Camilikten çıkaranlar Allah'ın, enbiyanın, bütün melaike-i kiramın duası müstecap olanların tamamının lanetine müstahak olsun dedi. Sen bu lanete talip oluyor, bu rahmeti istemiyorsun. Ne biçim insansın? Böyle üzüntümüzden bunları söylüyoruz. Bu kadar şereften sonra insan yaratılır, Resulullah ümmet ol, Kur'an'la şereflen, sonra aşağılarda bekle. Bize yakışmaz. Biz nazarlarımızı, nefeslerimizi, gönüllerimizi, bütün varlığımızı Cemalullah'a dikip sünnet-i Resulullah ile gidileceğine inanıp Efendimizin izine basa basa ne dünya ne ukba doğrudan Cemalullah'a talip olmalıyız. Eğer bir kimse nefes emrine dikkat etmezse, Süleyman Çelebi'miz her nefeste Allah adın de müdam, Allah adıyla olur, her iş tamam buyuruyor. Her nefeste Allah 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 manasına değil. Gönlün Allah diyecek. Gönül, kalp devamlı kan pompalıyor vücuda. Eğer nefes girmese kalp duruyor. Demek ki kalbin nefesle bir irtibatı var. Onun için Fakr-ı Kainat Efendimiz ne buyuruyor? Çok önemli olduğu için bu hadis-i şerifi başka zamanlarda söylemişim. Ama aklıma geliverdi bu güzel yerde. Cenab-ı Hak fırsat verdi. Kamalak ağaçlarının dibinde sizinle sohbet ediyorum ben. Benim için bundan büyük bir şeref olmaz. Onlarla böyle bir sohbette bulunuyorum. Aklıma bu hadis-i şerif geliverdi. Benim nazarımda, bu fakirin nazarında Peygamberimizin bu hadis-i şerifi, bu hadis-i şerifiyle amel eden bir Müslüman ellerini kollarını sallayarak cennet-i alaya, didar Mevla'ya ulaşır.
Hadisin sonu bu kalbe geliyor. Şöyle buyurdu Resulullah Efendimiz. İnnel halale beyinun ve innel harame beyinun ve beynehuma umurun müştebihatun la ya'lemuhunne kesirun minen nas. Kesin kes. Aklı başında olanlara, ülül elbab olanlara, akıllılara değil. Kur'an-ı Kerim'de bir de ülül elbab tabiri var. Aklı başında olanlara. Aklını şehvetine, kibrine, gururuna, makamına, menfaatına teslim edenlere değil. O gözlükten bakanlara değil. Aklını Allah nazarıyla bakanlara. Ne buyuruyor Peygamber Efendimiz? Müminin firasetinden sakınınız. O Allah'ın nazarıyla bakar. Böyle bakanlara helal bellidir, haram bellidir. Haram cennete giremez, helal cehenneme girmez. Ama ikisinin arasında acaba helal mıdır, haram mıdır diye şüpheli şeyler var. Femen itteka şübühat, şüphelilerden kendisini koruyanlar. Model. Sıddık-ı Azam radıyallahu anh Efendimiz diyor ki, harama düşeriz korkusuyla helaldan yetmiş küsür babı terk ettik. Çünkü ezelde Adem'i yaratıp cennete koyduğu zaman emretti ki ve la tekrabu hâzihi şecere. Bu ağaca yaklaşmayın. Şüphelinin etrafında dolaşmayın. Kim şüphelilerden korunursa fakat istebra li dinihi ve ırzı. Dinini de, ırzını da, haysiyetini de, şerefini de garantiye alır. Ama ve men vaka fi şübuhat, kim şüphelilerin etrafında dolaşırsa vaka fil haram. Harama düşer, harama düşen de cehenneme düşmüştür. Haram yiyip de kasılanlar, bir şeyler yaptığını zannedenler, uyanık olduğunu zannedenler, kandırdığını zannedenler kanmışlardır. Şeytanın oyununa gelmiştir. Haramda vallahi billahi tallahi şifa yoktur. Haram cehennemin kendisidir. Marazdır, hastalıktır. İyi bakarsak etrafımızda görürüz. Efendimiz devamla şöyle buyuruyor. Kerra'i yer'a havlel hima yuşiku en yaka fi. O çoban gibi ki sürüsünü şüphelilerin etrafında gezdirir.
Biz Anadolu çocuğuyuz, iyi biliriz. Çocukluğumda çobanlık da yaptım. Niyetini bozan çoban ikindiden sonra sürüsünü böyle bir karış olmuş ekinin, göcek deriz biz ona, onun yakınlarına getirir. Akşamdan sonra koyunu serbest bırakacak. Koyun onları görünce aklı başından gider, saldırır ona. Haramın, şüphelinin etrafında dolaşanlar işte aynen o çoban gibidir. Harama düşer ve o haram olanlardan yerler. Buyurduktan sonra Fakr-ı Kainat Efendimiz üçüncü kademe. Hadisin devamı. İnne ela dikkat. Ela dikkat. Ve inne likulli melikin himen. Ve inne himallahi meharimu. Dikkat edin, her devletin bir hududu var. Bir sınırı var. Allah'ın sınırı ise haramlardır. Haramların sınırını tecavüz edenler doğru cehenneme giderler. Bu hadis-i şerifi bitirmeden rahmete vesile olsun. Bizim bir Ekrem amcamız vardı. Şöyle bir fıkra anlatırdı bize. Sizinle paylaşayım. Diyor ki, mekanı cennet olsun. Bütün ölülerimize Rabbimiz rahmetiyle muamele etsin. Analarımıza, babalarımıza, dedelerimize, şehitlerimize. Adamcağızın biri devamlı içermiş. Fakat cuma gününe saygılı davranırmış, içmezmiş. Bir gün boşluğa gelmiş, cuma günü de kafayı çekmiş. Cebinde şişe, yalpa vurup sokakta yürürken bakmış bir ses geliyor. Önünden gelen bir adamın önünü kesmiş. Yahu efendi demiş, bu ses ne, niye bağırıp çağırıyorlar? Biraz sert bir adama rastlamış. Adam demiş ki edepsiz herif, utanmıyorsun. Bugün cuma günüdür, sala veriliyor. Bir de kafayı çekmişsin, sarhoşsun. Cebinde de şişe. Adam demiş ki ya bugün cuma mı? Evet cuma. Eyvah, ben mahvoldum. Hemen şişeyi bir yere saklamış. Gitmiş sarhoş sarhoş abdest almış, girmiş camiye. Camideki vaiz de galiba benim gibi yavaş konuşmayı da beceremeyen, biraz sert konuşan bir vaizmiş. Demiş ki içki içenler Sırat Köprüsü'nden geçerken cehenneme düşerler.
Bir dinlemiş, iki dinlemiş, parmak kaldırmış. Hoca efendi demiş, bir şey sorabilir miyim, kusura bakma. E sor oğlum demiş. Demiş o köprüden ben de geçecek miyim? Kıldan ince, kılıçtan keskin. Bin yıl eniş, bin yıl yokuş, bin yıl düz. Gecenin karanlığından karanlık köprü. Demiş oğlum tabii herkes geçecek. O köprüden geçmeden cennete varamazsın. Eğer cennete gitmek istiyorsan köprüyü geçeceksin. Adamcağız oturmuş böyle etmiş. Eyvah! Adı da Karadayı'ymış. Karadayı cum demiş. Karadayı düşer. Ben o köprüden aşağı düşerim. Hoca vaaza devam etmiş. Sarhoş adamcağız biraz daha dinlemiş. Hoca biraz daha bastırınca bir kere daha parmak kaldırmış. Hocam kusura bakma demiş. O köprüden ben de geçecek miyim? İyi düşünün. Demiş ki oğlum tabii cennete başka yol yok. Mecbursun eğer cennete alaya gitmek istiyorsan o köprüden geçmek zorundasın. Adam bir kere daha eyvah demiş. Karadayı cum eliyle işaret etmiş. Ben düşerim. Hoca biraz daha devam edince bir kere daha ayağa kalkmış. Hocam demiş kusura bakma çok rahatsız ettim ama bir soru daha soracağım. E sor oğlum. O köprüden sen de geçecek misin? Hoca efendi kürsüden böyle demiş. Oğlum Karadayın cum diyorsun ama hoca dayın da cum. Eğer Allah'ın rahmeti yetişmezse Fakr-ı Kainat Efendimiz şöyle emretti. Buyurdu ki hiç kimse cenneti alaya amelleriyle girmeyecek. Ya Resulallah siz de mi? Tabii ben de. Ya neyle gireceğiz? Rabbimizin merhametiyle, lütfuyla, inayetiyle, rahmetiyle gireceğiz. Hep birlikte amelleri yapacağız ama görmeyeceğiz. Nesyen mensiye unutacağız. Hiç ameli olmayanlar gibi davranıp. Daha evvel farklı modeller söyledim. Ömründe hiç amel etmemiş insan gibi kendimizi düşünüp bir müflis amare olarak Rabbimizin merhametine dekalet ederek yolumuza devam edeceğiz. Ama ne dedi Hazret? Nefes emrine dikkat etmeden tasavvufta başka menzile yönelenler yanlış tarikata gitmiştir. Yolu doğru değildir. Tarikatın kabahati yoktur. Dedikten sonra Ey salik, ey maneviyat yolcusu, bunların yani Allahu alem beşinci konumuz oldu yahut altıncı konumuz. Altı konudur işlediğimiz bunların cümlesi bir şeyi talim ediyor. Bir şeyi öğretmeye çalışıyor. Bir şeyi kendime ve size anlatmaya Hazreti Pir'in himmetinden faydalanarak gayret ediyorum. Bunların hepsinin hulasası şudur. Allah için, Allah ile Allah'ın huzuruna. Allah için, nefsimiz için değil. Buna dair modeller verdim daha evvel. Nefsi devreye sokmaksızın. Ha hadis-i şerifi de bitireyim. Her devletin bir hududu vardır, Allah'ın hududu haramlarıdır. Dedikten sonra Peygamberimiz hadis-i şerifi şöyle bitirdi. Ela inne fil cesedi mudgaten izâ salahat salahal cesedi küllü ve izâ fesedet fesedel cesedi küllü. Ela ve hiyel kalp. Dikkat edin. Her insanın vücudunda bu kadarcık bir et parçası vardır. Adına kalp deniliyor. Hakiki kalp bu değil. Tasavvuf literatüründe bunun adı kalbi sanavberdir. Kardiyologların meşgul olduğu kalp. Hakiki kalp arştan geniştir. Öyle yaratılmıştır. Ama arşı içine alan, dünya ahireti içine alan, kainatı içine alan kalbin irtibat bürosu yine bu kalbi sanavberdir. Çam kozalağına benzer. Buyurdu ki Efendimiz, o temiz olursa vücudun tamamı temizdir. Elini kolunu sallayarak cennet-i alaya gider. Cennet-i alada yalvarır ki ya Rabbi bir an evvel onu bana ver. Eğer o temiz olmazsa, kalp neciz olursa, necis olursa, kibirle, varlıkla, benlikle, şehvetle, menfaatla, mevkiyle, makamla, dünya ile, kötü arkadaşla mülevves olursa, vücudun tamamı cehenneme odun olmaya namzettir. Bütün vücut bozulmuştur buyurdu Fakr-ı Kainat Efendimiz. Cenab-ı Hak Habib Edibi hürmetine bütün vücudu masiva levsinden temizleyip Yüce Mevlamızın cemalini seyretmeye layık gönül gözü kazanarak huzur izzetine varmaya cümlemizi muvaffak eylesin. Bıraktığımız yerden Hazreti Pir'in sohbetine devam etmek üzere kalın sağlıcakla ve ahiru davana enilhamdülillah Rabbil alemin. El Fatiha.